Baba, söyle bana sıkma nerede?
Efendim oğlum. Hı?
Sıkma nerede?
Onu kaldırdım oğlum, yeter artık.
Ama sen çok yapmıştı. Baba, ben çok yaptım. Nerede mi?
Dur oğlum, bırak şunu.
Aa bak.
Hı. Oğlum baba öyle mi yapıyor? Yavaş yavaş yapsana.
Ay.
Bitti mi tıraşın?
Daba.
Hı?
Daba.
Hadi yıkayalım mı artık? Yeter oğlum yeter.
Ama daba.
Ha, bıyıkların çıkmış mı?
Çıkmış.
He?
Ah. Daba çok var.
<laughs> Nasıl çok var oğlum?
Tabii var.
Olur mu oğlum? Tam bitti.
Tabii çok var.
Çok mu bıyığın var?
Aha.
Sakalların?
Tabii var.
Tamam olmuştur artık.
Daba biraz.
Neresi var oğlum? Tamam oldu işte.
Kusu, kusu. Aa.
E ne zaman bitecek bu tıraş?
İçerisi bitirdi ya. O şey. Hayır. Yok. Bir şey yok. Bir şey yok mu?
Gözüne kaçırma. Tamam mı? Bitti mi?
Tamam.
Hadi. Hadi geçmiş olsun.
Krem, krem, da, da.
Hadi.
Das, das var.
Ha yeter artık yeter. Tamam. O çok oldu mu? Bir daha sakal çıkmaz.
Bu, bu.
Ne?
Das.
Ol Oğlum bir daha sakalın çıkmaz bak söyleyeyim.
Baba bak. Biraz az bak.
Neresi var oğlum?
Bak az yaptım.
Çok az yap o zaman. Kapat çeşmeyi. Çeşmeyi kapat kapat.
Evet,
Heh. Hadi bu son tamam mı?
tamam.
Bıyıklarına da sür.
Aa, bu.
Tabii bıyıklarını da sür.
Aa.
Hı.
En daha küçük.
Sakallarını da sür. Ha yeter yeter. Sonra bir daha tıraş olmayız bak hadi.
Hadi tamam. Hadi babacığım yeter artık. Tamam mı? Tamam. Hadi yüzünü yıka güzelce. Heh. Aferin. Tamam. Bak bakalım sakalları almış mı? Bak bakayım temiz olmuş mu yüzün?
Ama çok çok oldu.
He?
Dur bu
Onu da temizle.
Tabii. Wow, wow, wow.
Tamam tamam şımarma hadi. Ver yerine koyalım onu artık. Yapma, ıslatma beni. Kapat onu. Hadi. Dur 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 dur.